Lütfen bu konuda sana yardıma ihtiyacım var.
Engincan maalesef yardım edemem. Bu birazcık yani ne bileyim sıkıntılı bir durum. Yarınız bozulursa.
Merak etme, aramız falan bozulmayacak, sana söz veriyorum. Sadece onlara güzel bir şaka olacak, korkutucu bir şaka, tamam mı?
Tamam Engincan, yapacağım.
Bu Darkcurse sayesi şu an benim kırmızı öpler için. Videoyu beğenenlerin kırmızı öpleri açanlar arkadaşlar inşallah sponsorumuzdur. Amin Darkcurse sayesi. Ayrıca arkadaşlar 3 saniye içinde video like attığınızda kanala abone olup bildirim açtınız arkadaşlar. Ki bakın arkadaşlar, önemli noktayı atlıyorsunuz her zaman. Bunu size söylüyorum. Abone olduktan sonra bildirim açın arkadaşlar. Videoyu beğenin. Ondan sonra Darkcurse sayesi eğer çalışmazsa bir dahaki de deneyin. Yani video attığım gibi bildirim gelecek arkadaşlar. İlk 10 dakika içerisinde izlediğinizde arkadaşlar videoya like attığınızda, yorum attığınızda, yaptığım yazdığınızda ben size kalp bıraktım arkadaşlar. Sürprizi göreceksiniz, yalan atmıyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum. Yapmanız gerekenler ilk başta abone olmak, bildirimleri açmak arkadaşlar, tümünü işaretlemek, ondan sonra videoyu beğenmek. Ve arkadaşlar eğer çalışmazsa bir dahaki de deneyin. Gerçekten çalışacak. Yalan atmıyorum. Deneyin ve görün. Melisa sen birazcık sus, tamam mı?
Tamam Engincan, neden ben sürüyorum?
Ya anlatacağım, merak etme. Her neyse şimdi telefondan Derin'i arıyorum şöyle. Tamam Derin aranıyor. Ben ona şimdi garajı bir şey getirmesini söyleyeceğim. Ama yaklaşık olarak 30-40 dakika sonra getir diyeceğim, tamam mı? Yani o birazcık bu durumdan dolayı şüphelenecek. Bizi burada sevgili gibi görecek ve ondan sonra da onu aldattığımı düşünecek. Ve ben onları terk edeceğim. Onları buradan gireceğim yani. Anladın mı? Onlar yani 24 saat boyunca yani hüzünlü olacaklar. Beni özleyecekler. Benim yaptığımdan bu şeyden dolayı birazcık beni kötü birisi olarak görecekler, tamam mı?
Tamam Engincan. Peki sen neden böyle bir şey yapıyorsun?
Ya ne bileyim, denemek istiyorum sadece ya. Hayatıma heyecan katıyorum bir kere, tamam mı? Anladın mı? <laughs> Sadece bu kadar. Arkadaş ailem benden nefret eder mi? Yorumlarda yazın Darkcurse sayesi. Bu yaptığım birazcık yani ne bileyim. Gerçekten çok büyük bir şaka. Şöyle telefondan arkadaşlar arayalım bakalım, tamam. Heh, Derin çalıyor telefonda. Alo, merhaba Derin.
Merhaba Engincan, nasılsın, iyi misin sevgilim?
İyiyim sevgilim, sen nasılsın? Senden bir şey isteyeceğim.
Söyle Engincan. <laughs> Ne isteyeceksin benden?
Senden garaja paketleri getirmeni istiyorum. Hani var ya oyuncak paketleri, yani çocuklarımızı aldığımız için.
Evet Engincan, onları neden garaja getiriyorsun ki?
Çünkü önemli bir işten dolayı. Her neyse, bir tane bebek bir şey getir ve yüzümüzü de getir.
Neden Engincan ya? Neden ben bunları getiriyorum? Allah Allah, ne oluyor? Yoksa hallediyor muyuz?
Hayır, onunla bir alakası yok yani. Sana demek istediğim şey yani Derin. Benim garajıma 30 dakika sonra getir. Bekliyorum.
Engincan ne 30 dakikası ya, Allah Allah? Ya Engincan ne demeye çalışıyorsun?
30 dakika sonra görüşürüz Derin.
Hey!
<laughs> Kapattım arkadaş üstüne. Güzel oldu vallahi billahi. Sence inandırıcı mıydı?
Evet Engincan, gerçekten inandırıcıydı. Peki seni öpmem lazım mı?
Hayır, öyle bir şey yapman lazım değil yani Melisa. O kadar inandırıcılığa gerek yok yani. Merak etme, sen bana güven sadece. Beraber bu işin üstesinden geleceğiz. Yani birebir rol yapacağız seninle birlikte, anladın mı?
Merhaba ben Derin. Arkadaşlar Engincan benden bir şeyler istedi. Şimdi onların yanına götüreceğim. Ama birazcık tedirgin gibiydi yani. Ne bileyim, sanki bir şeyden korkuyor gibiydi arkadaşlar. O durumdan dolayı Engincan'a birazcık şüphelendim. Her neyse, çocukların eşyaları burada arkadaşlar. Bununla ne yapacaklar ki çocukların oyuncaklarını falan Engincan yani. Gerçekten merak ediyorum. Garaja getir dedi. Şimdi ona getireceğim ve ne yaptığını öğreneceğim arkadaşlar garajda. Kesin benden bir şeyler saklıyor. Arkadaşlar sizce beni anlatıyor mu? Yorumlarda yazın ne olur, merak ediyorum.
Merak etme. Havlama canım oğlum benim, merak etme. Sadece yanından geçeceğim. Söz veriyorum, bir şey yapmayacağım. Bak beni tanımıyor değilsin ama zamanla sen ve ben birbirimize alışacağız. Sana söz veriyorum gerçekten de. Hey Engincan, bir şey diyeceğim. Engincan, ne oluyor burada?
Arkadaşlar şu anda geldi.
Engincan neyden bahsediyorsun arkadaş şu anda?
Evet arkamda.
Engincan sen burada ne yapıyorsun?
Derin, ne oluyor burada?
Engincan seni yakaladım. Demek beni burada altıyordun he. Doğruyu söyle. <laughs> Beni altıyor muydun?
Derin, ay, olay hiçbir şey gözüktüğü gibi değil yani.
Neyden bahsettiğini bilmiyorsun Engincan. Böyle bir yaptığı şey yani ne bileyim hayatımızı, ilişkimizi mahvedebilir, tamam mı? Beni altıyor muydun? Doğruyu söyle.
Bak Derin, ben seni aldatmıyordum. Yorumlarda sakın arkadaşlar aldatmıyor yazmayın. Aldatıyor yazın, tamam mı darkcurse? Daha eğlendirici olsun.
Seni doğru seni sevdim Engincan. Böyle bir şey yapacağını düşünmezdim. Sen yani ne bileyim bir ahmağın tekiymişsin. Anladın mı? Ben seni belki daha fazla yaşayamam.
Merak etme Derin, ben de seninle birlikte daha fazla yaşayamam. Yeni sevgilim işte görmüş oldum Melisa.
Merhaba Derin. Sen hain. Demek öyle bir şey yapmaya benim kocamla birlikte ne yapmaya çalışıyorsun he? Senin işini bitireceğim.
Hayır dedim, böyle bir şey yapmana izin veremem. Onun kılına dokunamazsın bir kere, tamam mı? Anladın mı? Eğer böyle bir şey yapmaya kalkışırsan polis ararım ve seni hapse tıktırırım. Hapishanelerde falan kaçmaya çalışırsın sonra, anladın mı? Zaten yapmanın şey de değil.
Engincan, <laughs> bu senin yanında kalmayacak. Hakkımı helal etmiyorum sana, tamam mı? <laughs> Etmiyorum. Çabuk bir evden defol git.
Ki ben burada evde kalmak istiyorum gerçekten de. Sen yani çirkin birisin, tamam mı Derin? Anladın mı? Seni sevmiyorum bile ben. Buradaki eşyalarımı alacağım arkadaşlar. Zaten bu evi terk etmeyi düşünüyordum. Daha da iyi oldu. Şimdi gideceğim, bütün eşyalarımı toplayacağım, tamam mı? Anladın mı Derin?
Ama Engincan böyle bir şey yapma ne olur. Belki sana bir son şans daha verebilirim.
Hayır Derin, senden son bir şans falan isteyen yok. Tek bütün eşyalarımı toplayacağım yani. Şöyle üstüne kapıya gidelim.
Aç Engincan kapıyı, ne olur terk etme bizi. Ne olur Engincan.
Maalesef Derin, seni istemiyorum yani hayatımda artık. Arkadaşlar birazcık gerçekten çok inandırıcı oldu. Sizce arkadaşlar Derin inanmıştır yani ya. Birazcık ağlıyor gibi mi geldi bana? Yoksa arkadaşlar yani ne bileyim üzüldü gibi mi? Arkadaşlar vallahi billahi ağlak sulu gözlerin yazıyor yorumlarda ya. <laughs> Arkadaşlar yani ne bileyim bu kadar ağlayacağını falan düşünmüyordum. Beni gerçekten seviyormuş, onu test etmiş olduk yani kısacası. Yani ne bileyim bana ihanet etmediğini öğrendik. Acaba arkadaşlar Derin de Abbas'la birlikte konuşur mu yani ya? Ben yani ne bileyim arkadaşlar. Şimdi Derin'den ayrılmış gibi ona şaka yapıyorum ama Abbas'la birlikte sevgili olur mu? Yoksa ne bileyim başka biriyle. Olmaz değil mi ya? Umarım öyle bir şey olmaz yani gerçekten de. Neyse burada telefon var arkadaşlar, ankesörlü telefon. Bunu da aldım. Ve arkadaşlar oyun odasındaki bilardo topları, bilardo şeyleri arkadaşlar. Ve görmüş burada da futbol şeyi var, mini futbol arkadaşlar. Bunu da aldık şöyle. Bunun da kapısını şöyle kapatalım, üstünü tekrar kilitleyelim. Şimdi arkadaşlar en son olarak 2-3 tane şey kaldı. Onları da arkadaşlar bu evi terk edeceğim. Zaten Derin'i sevmiyordum.
Demek beni sevmiyordun Engincan he?
Evet Derin, seni sevmiyorum. Senden nefret ediyorum bir kere, tamam mı? Sen yani ne bileyim ne diyebilirim sana karşı bilmiyorum ama seni yani kıskandırmak için çıktım. Anladın mı, başka biriyle birlikte? Yağmur'u kıskandırmak için.
Bir saniye, sen hala Yağmur'u mu seviyordun?
Hayır, Yağmur falan sevmiyorum.
Ama Engincan öyle dedin.
Onu sevmiyordum yani, eskiden seviyordum. Onu da isterim kapandı, tamam mı Derin? Anladın mı?
<laughs> Sizin hiçbirinizi sevmedim ben. Arkadaşlar birazcık gerçekten kendimden yani ne bileyim soğumaya başladım. Ben böyle birisi değilim ya. Rol yapıyorum ama yani arkadaşlar gerçek anlayabilir, gerçek düşünebilir. O yüzden birazcık korkmaya başladım. Arkadaşlar gidip gerçeği söylesem mi ona ya? Söylememeliyim değil mi ya? Şaka biraz daha inandırıcı olsun arkadaşlar. Tamamdır. Buradaki eşyalarımın yerini tekrardan değiştirmek zorunda kalacağım ya. Bunları topluyoruz da arkadaşlar, ne bileyim. Bunları tekrardan buraya koymak zorunda kalacağım. Tekrardan arkadaşlar yerleştirmek zorunda kalacağım ya. Olamaz. En kötü yanı da bu tabii ki de. En güzel her şeyi şey yapar arkadaşlar. Ben yani ne bileyim arkadaşlar, bir taşımacı gibi hissettim şu anda kendimi. Yani arkadaşlar bu ya eşyaları koyuyorum, çıkartıyorum, tekrardan geri alıyorum falan filan falan derken arkadaşlar böyle birazcık yani arkadaşlar kendimi enayi gibi hissettim. Bir şaka için bu kadar uğraşılmaz bir kere ya. Her neyse, şuna bakın, envanterimin hepsi arkadaşlar bütün itemlerimle birlikte doldu yani ya. Evdeki bütün eşyalarım birlikte doldu. Bilgisayarımı da alayım arkadaşlar, şöyle bilgisayar parçalarını da alayım şöyle. Oh, mükemmel gerçekten de. Sanırım arkadaşlar bir nevi de olsa bir süre bu eve birazcık veda etmenin vakti geldi gerçekten de. Burayı özleyeceğim. Ama arkadaşlar şeklinin daha da inandırıcı olması için buna gerçekten ihtiyacım var. Yani yaptığım birazcık mantıklı bir şey. Tekrardan koyabilirim ya da para verebilirim arkadaşlar. Sonuçta bayağı bir param var bu ev yaptığıma göre, değil mi? Bu şehirdeki bütün evler bana ait. Ama arkadaşlar bu evin burada sonuna geldik yani ya. Bu evin hikayesi de burada bitiyor. Burada süreydi. Hüzünlü falan değildi. Aslında arkadaşlar derinden ayrıldığım için çok mutluyum. Çünkü onu kaç kere anlattım anlamadı bile.
Demek beni aldattın Engincan he?
Derin tam üstüne bastın. Tam olarak öyle yaptım. Ne oldu? Bu durumdan birazcık sıkıntılı mısın? Yoksa yani ne bileyim birazcık beni kıskandın mı?
He Engincan, öyle mi düşünüyorsun yani? Bunca zamandan sonra ilişkimizin, çocuklarımızın olmasından sonra böyle mi düşünüyorsun? Bu evliliği böyle çöpe mi atacağını düşünüyorsun sen Engincan? Neden böyle bir şey yapmaya kalkışıyorsun? Aklına ne var senin Engincan?
Aklımda gerçekten hiçbir şey yok yani derin. Sadece seni aklımdan, hayatımdan çıkartmak var. Anladın mı? Senin gibi yani ne bileyim böyle birisini yani karım olarak, sevgilim olarak kabul edemem yani. Bunu yani kafana soksan iyi olur. Çünkü hayatımda seni istemiyorum yani. Her neyse. Kaçın önümden.
Hayır gitmeni istemiyorum.
Kaçır diyorum sana. Bırak elimi.
Sen gidersen bir daha beni göremezsin Engincan, tamam mı? Anladın mı? Bir daha seninle birlikte sevgili olamam. Bunu lütfen bir daha düşün. Lütfen Engincan.
Gitme babacım ya, seni çok özleyeceğiz.
Evet baba, ne olur gitme. Seni gerçekten çok seviyoruz. Annemizden daha çok. Çocuklar siz ne diyorsunuz?
Çocuklar ki gerçekten mi?
Evet baba, gerçekten de.
<laughs> Teşekkür ederim canım oğlum benim. Ben de seni çok seviyorum. Benim canım oğlum. Canım kızım. Canım oğlum altın. Seni de şöyle yapayım. Her neyse derin. Çocuklar da görmüş olduğun gibi artık yani seninle birlikte kalabilir.
Babacım gerçekten gidiyor musun?
Evet gerçekten de gidiyorum. Şaka yapıyorum. Birazdan anlatacağım, tamam mı?
Tamam babacım.
Tamam değil baba.
Acaba rica etsem önümden kaçılır mısın? Senin gibi yani ne bileyim insanın önünde durmasını istemiyorum. Çünkü sen dersiz birisin, tamam mı? Anladın mı?
Engincan bana neden böyle konuşuyorsun? Benim canımı sıkıyorsun, beni üzüyorsun. <laughs> Ben böyle yani şeyleri hak etmiyorum. Ben seninle sevgili olmayı istiyorum.
Maalesef derin. Artık şansını kaybettin.
Neden şansımı kaybettim Engincan'a?
Derin, senin Abbas'la birlikte konuşunu beni altını öğrendim.
Bir saniye Engincan, bunu nereden öğrendin? Sana bunu kim söyledi?
Aramızda anlaşmıştık Abbas'la birlikte.
Bir saniye ya, sen neyden bahsediyorsun?
Evet Engincan, aramızda anlaşmıştık gerçekten de. Ne oldu? Bu durumda seni mi sıktı canın yoksa? Doğruyu söyle.
Yani sen Abbas'la birlikte sevgili miydin?
Evet Engincan, sevgiliydim. Bu durumu kıskandın mı yoksa? He? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Seninle birlikte sevgiliyken ben de onunla birlikte sevgiliydim. İşte gerçekler Engincan. <laughs> Sen sadece kendini böyle şeyler yaptığını düşünüyorsun ama ben de senden daha beterim Engincan, anladın mı? Benim de senden fazla sevgilim var. Bunu yani anlaman uzun süre sürse de yani şimdilik ben bunu sana söylemek istedim yani. Engincan, sen onun şaka olduğunu söyledin mi?
Melisa dursana ya, neden geldin?
Engincan şaka mıydı?
Evet yani Derin, şakaydı ama sen yani bildiğin şakanın içine batırdın yani. Sen gerçekleri söyledin.
Hayır Engincan, ben senin şaka yaptığını biliyordum bir kere.
Hayır Derin, sen bence şaka yapmıyordun. Sen bence gerçekleri söyledin. Bu durumu gideceğim birazdan Abbas'la birlikte konuşacağım. Eğer bu yaptıkların doğruysa, beni gerçekten aldattıysan ilişkimiz burada sona erecek, tamam mı? Evliliğimiz burada sona erecek.
Ama Engincan.
Ama maması yok bunun yani.
Engincan bu arada ben gidiyorum. <laughs> Şaka birazcık inandırıcı oldu gerçekten de. Beni ağırladığın için teşekkür ederim şehirde.
Önemli değil Melisa. Bu arada Melisa ilkokul arkadaşım olur yani. Anladın mı Derin? Şimdi sana şaka yapmaya kalkışırken gerçekleri öğrenmiş olduk. Senin nasıl bir kötü insan olduğunu öğrendik, tamam mı? Derin, ben ne bileyim yani ya. Sana ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Sen çok kötü bir insansın. Neyse Darkcurse sayısı. O zaman arkadaşlar buyurun sonuna geldik şu anda sol giden ışıklı. Tıklayabileceğin Darkcurse sayısı.
Arkadaşlar lütfen Engincan'a gerçeği söyleyin. Ben Abbas'la birlikte sevgili değilim.
Hayır bence sevgilisi ama yani beni kandırmaya falan çalışıyorsun gibi geliyor. Siz de arkadaşlar sol sağdan çıkan tıklayıp ortadan kırmızı açın. Sizi seviyorum Darkcurse sayısı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Woohoo.